İsmail Bey, lütfen Sayın Destici'ye söyler misin? E Y T konusunda mutlak desteklerini bekliyoruz diyor. E Y T. Emeklilikte yaşa takılanlar destekliyor musunuz?
Biz başından beri destekliyoruz. Ben e, bunun bir hak e, mağduriyeti olduğunu düşünüyorum ve mutlaka doksan dokuzdan önce, çünkü devletle adeta bir mukavele yapılmış. Yani işe girerken e, denmiş ki yirmi beş yıl şu kadar süre çalıştığın zaman iş günü emekli olacaksın denmiş. Dolayısıyla ben maçın içinde kural değiştirilmesini e, bir haksızlık olarak görüyorum. E, ve daha önce de ifade ettim. E, Sayın Cumhurbaşkanı'na verilen e, bilgilerin e, konusunda e, ben şüphelerim var. Dolayısıyla maliyetin o kadar yüksek olmadığını biliyorum bizim hesaplamalarımızda ve Türkiye tabii bu pandemi süreci farklı bir süreç. Bunu geçiyorum ama e, bu süreçten sonra Türkiye normalleştiğinde mutlaka E Y T'lilerin gündeme alınıp e, bir kazanılmış haktır bana göre. Bu haklarının verilmesinin sonuna kadar yanındayız.
Kıdeme dokunma.
Evet.
Kıdem tazminatının seksen üç yıllık kazanım ve hak olduğunu hatırlatan Türk İş'in başkanları net konuştu. Bu konudaki yorumunuzu alabilir miyim efendim?
Şimdi bakın, yani buradaki yapılan yanlışlık şu. Hı. Sadece burada değil. İşsizlik fonu da böyle. Hı. Başka fonlarda da aynı şekilde davranılıyor. Yani hükümet paraya sıkıştığı zaman bir yerlerde birikmiş olan imkanları, başka bir maksatla biriktirilen imkanı günlük problemleri çözmek için kullanma kararını veriyor. Burada yapılan yanlış da aynı şey. Kıdem tazminatı doğrudan doğruya çalışan insanın hakkıdır, birikimidir.
Tabii. Tabii.
Kendi birikimi. <clears throat> Siz şimdi diyorsunuz ki yok, ben buraya müdahale edeceğim, bunun bir kısmını alıp başka maksatlarla kullanacağım. Yani en büyük yapılacak hatalardan bir tanesi özellikle çalışan insanlara emekli oldukları zaman budur. Siz kıdem tazminatına niye müdahale ediyorsunuz? Orada biriken imkan hükümetin emrine verildiği takdirde çarçur edilir. Bu kesin. Şimdiye kadar hep böyle olmuştur. Hükümet de bunun hesabını veremediği için bu konu gündeme getirildiği zaman hemen kaçamak yollar, yollar arıyor.
Siz buna karşı çıkar mısınız? Yani Saadet Partisi olarak.
El, elbette karşı çıkarız. Elbette. Doğru bir yaklaşım değil. Başka fonlar oluştursunlar. Biz bunu söyledik. Aslında bir takım fonları oluşturuyorlar mı bilmiyorum ama Merkez Bankası konu kamuoyuna açıklanmadan birçok imkanlar hazırlıyor kanaati var şimdi.
Hı hı.
Yani biz şöyle bir şey demiştik.
Evet.
Bu pandemi meselesi başlayıp Fabrikalar kapatılmaya, iş yerleri tatile girdi, esnaf kepenk kapattı, milyonlarca insan işsiz kaldı. Yani bazılarının maaşları ödenmiş olsa bile işsiz kaldı.
Evet.
O dönemde dedik ki bakın burada aslında zaten dört buçuk milyon işsiz var. Bunun yanında çalıştığı halde karnını doyuramayacak kadar düşük ücret alanlar var.
Tamam.
Şimdi tarım işçileri var. Ayda bin lira, bin beş yüz lira para geçiyor eline.
Tabii.
E bununla siz hem de öyle normal çalışma gibi değil. Günde on saat yedi gün çalışıyor. otuz gün ağır bir çalışma.
Ağır, ağır bir çalışma koşullarında azıcık para kazanıyor.
Tabii.
Geçinemez.
bin beş yüz liraya diyor takriben işte elli iki lira mı ne bir pamuk işçilerine bir rakam verdiler günlük.
Evet, evet. Geçin Hatay, Hatay'da.
Hesap ettiğiniz zaman bin beş yüz liraya geliyor. Bu olmaz ki.
Tabii. Geç.
Onun için bu fonları iktidarın başka bir maksatla bu fonlara müdahale etmesi kesinlikle yanlıştır, doğru değildir, haksızlıktır.
Ekonomi.
Geçtiğimiz hafta kamu bankalarının ve kuruluşlarının nasıl sarayın arpalığına dönüştüğünü milletimiz gözleriyle gördü. Hafta başında bunlar yaptıkları rezillikleri milli sporcumuz Hamza Yerlikaya'nın arkasına saklamaya çalışıyorlar demişti. Nitekim mecliste bir AK Parti milletvekili kürsüye çıktı. Hamza'dan rahatsız oluyorsanız vatan sevginizden şüphe etmeniz lazım dedi. Atalarımızın dediği gibi akıl olmayınca ne yapsın sakal. Beyefendi, biz Hamza'dan rahatsız olmuyoruz. Hamza'yı devletin bankasının yönetimine atayıp milletin diline pelesenk edenlerden rahatsızız. Asıl bunların vatan sevgisinden şüphe ediyoruz. Tekrar söylüyorum Hamza kardeşim, sen dünya şampiyonusun. Sarayın senin altın adını bakıra çıkartmasına izin verme. O bankanın yönetiminden derhal istifa et. Yağmalanan sadece kamu bankaları değil. Saray için memleket adeta Yağma Hasan'ın böreği. Bu ülkenin Milli Havayolu Şirketi Türk Hava Yolları'nın yönetim kuruluna bir bakın. Sarayın şöhretler karması. Erdoğan'ın belediyeden eski danışmanı yönetim kurulu başkanı. Sarayın propaganda memurunun eşi yönetim kurulu üyesi. AK Parti gençlik kollarından yetişmiş otuz iki, otuz iki yaşındaki Cevval Genç burada. AK Parti İstanbul İl Başkanı'nın oğlu Türk Hava Yolları Özel Kalem Operasyon Müdürü olarak burada. Para yok diye yirmi beş uçağını ve çok sayıda uçak motorunu satmaya hazırlanan Türk Hava Yolları yandaşların arpalığına dönmüş. Milyonlarca genç işsizmiş, iş bekliyormuş, umurlarında değil. Diğer ülkelerin varlık yönetim fonları o ülkelerin varlıklarını nemalandırıp atadan dededen kalan gümüşlerin üzerine altın koyarlar. Dünyanın en itibarlı, en güvenilir şirketlerinin hisselerini satın alırlar. Kendilerinden sonra gelecek nesillerin yararlanacağı kaynakları garanti altına alırlar. Bunların kurduğu varlık fonu ise milletin atasından dedesinden kalan gümüşlerin ayarıyla oynar. Dışarıdan aldığı borçla içeride yandaş ve şirket kurtarır. Varlık fonuna devredildikten sonra iflah olan tek bir şirket olmaz mı ya? Maalesef ihla, if, iflah olan tek bir şirket yok. Niye? Çünkü eş, dost, akraba, sen ben bizim oğlan buralara doluşmuş.
İsmail Bey, lütfen Sayın Destici'ye söyler misin? E Y T konusunda mutlak desteklerini bekliyoruz diyor. E Y T. Emeklilikte yaşa takılanlar destekliyor musunuz?
Biz başından beri destekliyoruz. Ben e, bunun bir hak e, mağduriyeti olduğunu düşünüyorum ve mutlaka doksan dokuzdan önce, çünkü devletle adeta bir mukavele yapılmış. Yani işe girerken e, denmiş ki yirmi beş yıl şu kadar süre çalıştığın zaman iş günü emekli olacaksın denmiş. Dolayısıyla ben maçın içinde kural değiştirilmesini e, bir haksızlık olarak görüyorum. E, ve daha önce de ifade ettim. E, Sayın Cumhurbaşkanı'na verilen e, bilgilerin e, konusunda e, ben şüphelerim var. Dolayısıyla maliyetin o kadar yüksek olmadığını biliyorum bizim hesaplamalarımızda ve Türkiye tabii bu pandemi süreci farklı bir süreç. Bunu geçiyorum ama e, bu süreçten sonra Türkiye normalleştiğinde mutlaka E Y T'lilerin gündeme alınıp e, bir kazanılmış haktır bana göre. Bu haklarının verilmesinin sonuna kadar yanındayız.
Kıdeme dokunma.
Evet.
Kıdem tazminatının seksen üç yıllık kazanım ve hak olduğunu hatırlatan Türk İş'in başkanları net konuştu. Bu konudaki yorumunuzu alabilir miyim efendim?
Şimdi bakın, yani buradaki yapılan yanlışlık şu. Hı. Sadece burada değil. İşsizlik fonu da böyle. Hı. Başka fonlarda da aynı şekilde davranılıyor. Yani hükümet paraya sıkıştığı zaman bir yerlerde birikmiş olan imkanları başka bir maksatla biriktirilen imkanı günlük problemleri çözmek için kullanma kararını veriyor. Burada yapılan yanlış da aynı şey. Kıdem tazminatı doğrudan doğruya çalışan insanın hakkıdır, birikimidir.
Tabii.
Kendi birikimi. <clears throat> Siz şimdi diyorsunuz ki yok, ben buraya müdahale edeceğim, bunun bir kısmını alıp başka maksatlarla kullanacağım. Yani en büyük yapılacak hatalardan bir tanesi özellikle çalışan insanlara emekli oldukları zaman budur. Siz kıdem tazminatına niye müdahale ediyorsunuz? Orada biriken imkan hükümetin emrine verildiği takdirde çarçur edilir. Bu kesin. Şimdiye kadar hep böyle olmuştur. Hükümet de bunun hesabını veremediği için bu konu gündeme getirildiği zaman hemen kaçamak yollar, yollar arıyor.
Siz buna karşı çıkar mısınız? Yani Saadet Partisi olarak.
El, elbette karşı çıkarız. Elbette. Doğru bir yaklaşım değil. Hmm. Başka fonlar oluştursunlar. Biz bunu söyledik. Aslında bir takım fonları oluştu, oluşturuyorlar mı bilmiyorum ama Merkez Bankası
Hı hı.
Konu kamuoyuna açıklanmadan birçok imkanlar hazırlıyor kanaati var şimdi. Yani biz şöyle bir şey demiştik.
Evet.
Bu pandemi meselesi başlayıp fabrikalar kapatılmaya, iş yerleri tatile girdi, esnaf kepenk kapattı, milyonlarca insan işsiz kaldı. Yani bazılarının maaşları ödenmiş olsa bile işsiz kaldı.
Evet.
O dönemde dedik ki bakın burada aslında zaten dört buçuk milyon işsiz var. Bunun yanında çalıştığı halde karnını doyuramayacak kadar düşük ücret alanlar var.
Tamam.
Şimdi tarım işçileri var. Ayda bin lira, bin beş yüz lira para geçiyor eline.
Tabii.
E bununla siz hem de öyle normal çalışma gibi değil. Günde on saat yedi gün çalışıyor. otuz gün ağır bir çalışma.
Ağır, ağır bir çalışma koşullarında azıcık para kazanıyor.
Tabii.
Geçinemez.
bin beş yüz liraya diyor takriben işte elli iki lira mı ne bir pamuk işçilerine bir rakam verdiler günlük.
Evet, evet. Geçen Hatay.